Uzmanlar son günlerde günlük yaşamda virüse karşı maske takmanın önemli bir savunma olup olmadığını tartışıyor. Eğer maske tasma, takmak gerekiyorsa hangi tıp ürünü kullanmalı? Virüs gözden vücuda geçebiliyor mu? Ev hayvanlarından virüs geçer mi? N T V'den Osman Terkan işte bu soruları enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bülent Ertuğrul'a sordu.
Hem yetkililerin uyarıları hem de bireysel tedbirlerimiz kapsamında evlerimizdeki karantina süreci devam ediyor. Zaman zaman dışarı çıkmak zorunda olduğumuz durumlarda meydana geliyor. Hocam, dışarı çıktığımızda ne tür tedbirler almalıyız? Maske takmamız uygun mu ve ne tür maskeler kullanmalıyız?
Dışarı çıktığımızda e, olabildiğince temas iz, e, izolasyonu uygulamalıyız. Yani dokunduğumuz yerlere dikkat edeceğiz. E, eğer e, çok fazla bir yerlere dokunmak zorunda kalacaksak mutlaka yanımızda bir el antiseptiği e, bulunduracağız ve her temas sonrasında el antiseptiğiyle e, elimizi silebiliriz. E, elimizde görünür bir kirlilik varsa da mutlaka su ve sabunla yıkamamız gerekiyor. E, dışarı çıktığımızda maske kullanmamız gerekiyor mu? E, aslına bakarsanız e, şu an için maske sadece hasta bireylerin işte hastaneye giderken veya izolasyon koşullarında e, kullanması öneriliyor. E, çünkü e, herkesin maske kullanması aslına bakarsanız pratik bir çözüm değil. E, çünkü e, Türkiye seksen milyon nüfuslu bir ülke. Şu anda sosyal medyada bildiğiniz gibi Çek Cumhuriyeti'nden bir takım şeyler paylaşılıyor. İşte herkes dışarı çıkarken maske takıyor diye. Hani bir nüfus karşılaştırması bile yaparsak işte on milyon nüfuslu bir ülke, seksen milyon nüfuslu bir ülke. E, e şimdi orada dışarıda aktif bulunan insan sayısı e, o kadar az ki. Şimdi bunların hepsinin maske takarak dışarı çıkması ülke koşullarında belki olanaklı olur ama Türkiye'de seksen milyon insanın aktif yaşam içerisinde on on beş milyonunu düşünürseniz ve bu insanlar aynı zamanda e, üç dört saatte bir de maske takacağını düşünürseniz günlük maske kullanım miktarı yaklaşık olarak kırk beş milyon civarında olacaktır. Mümkün değil bu. Biz sağlık çalışanlarına bile e, bir şekilde maske sağlamaya çalışırken bunun pratik olduğunu düşünmüyorum.
Hocam, Covid on dokuzun göz yoluyla da bulaştığı söyleniyor. Bu doğru mu? Ve eğer doğruysa da dışarı çıkarken gözlük takmamız gerekiyor mu? Takacaksak da ne tür gözlükler kullanmalıyız?
Virüsün gözden e, bulaştığı, göz mukozası aracılığıyla da bulaştığı söyleniyor ama e, şimdi dışarıda yürürken bu virüs havada asılı kalmıyor. E, bu virüsün bulaşma yolu damlacık yoluyla. E, damlacıkların çevreye saçılması sonrasında bu damlacıklar beş mikron büyüklüğündeki damlacıklar bir süre sonra yere doğru çökmeye başlıyor, yüzeylere doğru çökmeye başlıyor. Yani bizim gözümüzün hizasında damlacık kalmıyor. E, bu nedenle e, gözlük kullanımı sadece ve sadece e, sağlık çalışanları için e, kovid on dokuzlu hastalara müdahale ederken e, o da Aerosolizasyon olacak durumlarda, yani bir örnek alırken, intübasyon yaparken, o solunum örneğini daha derin e, akciğer bölgelerinden almaya çalışırken e, veya bir e, başka bir tıbbi girişimi yapılırken e, sağlık çalışanları tarafından gözlük kullanılabilir. Yoksa sokakta dolaşırken, yürürken e, bu tür gözlüklerin kullanılmasına hiç gerek yok.
Hocam, evlerimizde baktığımız ev hayvanları var. Aynı zamanda tabii onları günlük olarak dışarıda çıkarıyoruz. Akıllara şu soru geliyor. Hayvanlar koronavirüs taşıyorlar mı ve bizlere bulaştırabilirler mi?
Evcil hayvanlar e, koronavirüs taşıyabilirler mi diye e, soruyorsanız eğer, e, benim de evde e, çok sevimli bir e, bahçede köpeğim var ve ben her gün hastaneden çıktıktan sonra gidip ona bir güzel sarılıyorum, onunla oynuyorum. Yani koronavirüsü şu bugün için bilimsel verilerde e, koronavirüsü e, evcil hayvanların taşıdığına yönelik hiçbir kanıt yok. E, evcil hayvanlarınızla gayet güzel bir biçimde oynayabiliyorsunuz. Ben de bugün hastaneden çıkıp evime gittiğimde e, Reçel'le bir güzel oynayacağım.
Uzmanın görüşleri bu şekildeydi. Mümkün olduğunca evimizden çıkmamamız gerekiyor. Karantinaya devam etmemiz gerekiyor. Eğer çıkacaksak da gerekli tedbirleri almamız şart. Osman Terkan, N T V İstanbul.
Şimdi kısacık bir mola.